Organların nasıl etkileştiğini size göstereceğim. Hepsi beraber etkileşime geçtiğinde adları hep beraber organ sistemleri oluyor. Buna bir örnek olarak böbrek ve mesanenin işbirliğini verebiliriz. Birlikte kanın süzülmesinde boşaltım sisteminde görev alırlar. Organ sistemleri de birbirleriyle etkileşir ve sonuç olarak organizmayı oluştururlar. Organizma böyle oluşur. Yani aslında hepimiz böyle oluşuyoruz arkadaşlar. Birkaç organ sistemi bir arada çalışıyor. Buna bir örnek olarak solunum sistemi, akciğerleri ve dolaşım sistemi, damarlar ve kalp işbirliğini ele alabiliriz. Oksijen ve besinler vücuttaki hücrelere taşınır. Hadi böbreklerle başlayalım. Birçok insan böbreğin ne yaptığını tam olarak anlamaz. Sadece büyüklüğünü, iki tane olduklarını ve yerlerini bilirler. Böbreklerin görevi en basit haliyle kanı süzmek diyebiliriz. Genel anatomisini şuradan inceleyebilirsiniz. Burada kan damarlarının içeri doğru girdiğini görüyoruz. Oradan da dışarıya, renal kortekse ulaşıyorlar. Devam ederek en son renal medullaya dönüyorlar. Oradan da dışarıya çıkıyorlar. Yani kan içeri geliyor. Ondan sonra da içeride kolayca hareket ediyor. Evet, şimdi bunu çizerek göstereyim. Damar giderek inceliyor. Kan kılcal damar kalınlığında akıyor. Sonucunda yumakçık denen glomerülüste akıyor. Glomerülüste bütün bu damarlar yumak olmuştur. Kan buradan hiçbir yere dökülemez. Burası kılcal damarlar için çıkmaz sokakta diyebiliriz. Böyle hareket ederler ama gidecek bir yer yok, geri dönmek dışında. Kan hareket ediyor ve sonucunda çıkmaz sokağa geliyor. Ve bunu yaparken su ve çözünmüş küçük maddeler içeri süzülüyor. Bu maddeler de üriner sisteme geçiyor sonra. Süzülmüş idrar proksimal ve distal tübüllerden geçiyor. Sonra Henle kulbuna uğruyor. Aslında temel olarak kanı süzmüş olduk. Yaptığımız bu. Sonra da bu filtrat üretere doğru ilerler. Bu bizim böbreğimiz. Kanı süzmekle sorumlu olan organımız. Böbreğiniz yoksa yapay olarak kanı süzen diyaliz makinesine girmeniz gerekir. Ancak böbrek tek başına yeterli olmayacak. Kanı süzdü ama oluşan filtrat bir yere gitmeli, değil mi? Evet, gideceği yer mesane. Mesane bu filtratı tutar. Ta ki vücuttan dışarı atılana kadar. İdrar azar azar burada birikir. Burada iki organ tek bir amaç için bir arada çalışıyor, gördünüz. Boşaltım sisteminin bir parçası olarak. Yani bu bir organ sistemi oluyor.
Şimdi bir arada çalışan farklı organ sistemlerini de inceleyelim. Bu ikisini anlamak oldukça kolay arkadaşlar. Dolaşım ve solunum sistemleri. Şimdi solunum sistemiyle başlayalım. Aslında diyaframınızı kasarsanız göğüs hacminizin genişlediğini hissedeceksiniz. Sonucunda içinize hava dolacak. Trakeden bronşlara, oradan bronşçuklara ve son olarak alveollere kadar uzanan bir yol. Alveoller denen bu yapılar oldukça küçük, ince ve nemli hücre tabakalarıdır. Oksijen bu hücreler üzerinden kılcallara geçiş yapar. Yani yüksek basınçtan alçak basınca. Aynı şekilde karbondioksit de bu sırada dışarı çıkar. Yani burada oksijen ve karbondioksit akışını görüyorsunuz arkadaşlar. İleri geri hareket ediyorlar. Aslına bakarsanız solunum sistemi tek başına işini yapamaz. Eğer tek başına olsaydı oksijen buradan sonra ciğerler ve etrafında birikirdi. Yani biraz yardıma ihtiyacı var. İşte bu noktada oksijen başka bir sistem olan dolaşım sistemine aktarılır. Oradan da önce aorta, vücudun yukarı ve aşağısından başlayarak bütün vücuda dağılacak. Bu oksijen hücrelerin yakınlarına dağıtılacak. Oksijen hücrelere yakın doku sıvısına gönderilecek. Böylelikle oksijen hücrelere iletilecek ve karbondioksit hücrelerden dışarı çıkmış olacak. Şunu unutmayalım. Bütün bunlar sadece basit difüzyonla oluyor. Oksijen yüksekten alçak yoğunluğa doğru akıyor. Karbondioksit de tam tersi yönde hareket ediyor. Sonuç olarak soluk verebiliyoruz. Eritrositlerdeki hemoglobinle tanışacak. Neyse, bu konudan sapmış oluyoruz. Yani eğer bu iki organ sistemi bir arada çalışmasaydı hayatta kalamazdık. Vücudumuzdaki bütün organ sistemleri birbirleriyle iletişim ve etkileşim halinde. Burada ana vücudumuzdaki organ sistemlerinin bir listesi var. Sindirim sisteminden kas sistemine kadar hepsi burada. Burada videoyu durdurup bir şey yapmanızı istiyorum. Bu sistemlerde bulunan bütün organları aklınızdan ikinci bir tablo çizip içine yerleştirmeyi deneyebilirsiniz, tamam mı? Daha sonra bunların fonksiyonlarından birlikte bahsedeceğiz. Eğer bunu yapabilirseniz konuya hakimsiniz demektir. Şuradan azıcık tablomu uzatayım, evet. Yani organ sistemlerini ve görevlerini artık biliyorsunuz demektir. Fakat çok zamanımız yok, hızlıca ilerleyelim. Sindirim sisteminin temel görevi besinleri parçalamak, hatta hücrelerin absorbe edeceği kadar küçük parçalara dönüştürmektir. Sonra da atıklardan kurtulacağız. Aslında her şey gözlerde başlar. Sonra yediğimiz şey aşağı doğru kayar, midede ve ince bağırsakta mekanik olarak parçalanır. Kalın bağırsakta suyu geri emeriz. Sonra kalanlar dışarı atılır. Dolaşım sistemi vücuda oksijen alırken vücuttan karbondioksiti dışarı atar. Aynı zamanda besin de taşır. Bu arada hormonları da unutmayalım lütfen. Ve daha sonra geçeceğimiz sistemde solunum sistemi, onu inceleyelim. İçeride katlanmış bir yüzey bulunur. Bu yüzeyi genişletir, böylece daha kolay difüzyon sağlanır.
Oksijen değişimi için gerekli nemli ortam da burada sağlanır. Bağışıklık lenf sisteminin ne yaptığını zaten biliyorsunuzdur ama bölümlerini bilmeyebilirsiniz. Burada bademcikler ve burada dalak bulunur. Lenf nodülleri ise vücudun her yanına dağılmış halde bulunur. Şöyle aklımızda tutabiliriz, bu sistem taşan maddeleri dolaşıma geri kazandırır. Aynı zamanda akyuvarlar da burada görev yapar. Enfeksiyonlarla savaşırlar. Boşaltım sisteminden daha önce bahsettik. Böbrek, üreter ve mesane bunun birer parçasıydı. Beraber kanı süzüyor ve ilaçları, artık ihtiyacımız olmayan şeyleri, yani vücudumuzda artık istemediğimiz maddeleri dışarı atıyorlar. Endokrin sistemimiz oldukça yayılmıştır. İçinde hormonlar salgılanan birçok bez yapısını içeriyor. Mesela epifiz ve hipofiz bezi başımızın içinde yer alıyor. Tiroid bezleri burada, adrenal bezler burada, üreme bezleri de işte burada. Bu bezlerin hepsi hormon salgılıyor. Hormonlar vücutta yavaşça hareket eder ve gittikleri yerde istenen etkiyi yaparlar. Üreme sistemi kadın ve erkeklerde farklılık gösterebilir. Erkeklerde spermin taşınması işini görür. Kadınlarda ise sadece sperm almakla yetinmez. Buna ek olarak yumurtanın döllenmesi için uygun ortamı sağlar. Uygun ortamı bulan bebek doğumdan önce uterusta gelişebilir. Sinir sistemi iki kısımdan oluşur. Bir, merkezi sinir sistemi, iki, çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi beyin ve omuriliği içine alıyor. Bu gösterdiğim iki sistem birbirine benzer çalışıyor. Endokrin sistemi sinyalleri yavaş iletirken sinir sistemi sinyalleri hızlı iletir. Sobaya elinizle yaklaştığınızda siz daha fark etmeden elinizi kaçırırsınız. Bu durumda sinir sistemimize teşekkür edebilirsiniz. Deri sistemi kafa karıştırabilir. Saçları, tırnakları kapsar. Aslında dünyaya karşı bir çeşit güvenlik sağlar. Yanlış hatırlamıyorsam deri vücudumuzdaki en büyük organ. İskelet sisteminin görevi ise destek ve koruma sağlamaktır. Yani bizi dik tutmaya yarar. Bu sistemde iç iskelet dediğimiz bir yapı bulunur. Kemiklerin içinde iyon ve mineralleri de depolarız. Kas sistemi de iskelet sistemine yapışık halde durur, hareket etmemizi sağlar. Bu sistem de dolaşım sistemiyle sıkı sıkıya bağlıdır. Organ sistemlerinin aynı amaçla işbirliği içinde çalışan organlardan oluştuğunu unutmayalım lütfen. Umarım bu video size organ sistemlerini anlamada yardımcı olmuştur.